Muhsin Bilgi Denetim Hizmetleri Anonim Şirket'in World Audit Sistemle yapmış olduğu hizmetlerden en önemlisi hile denetim hizmetleridir. Hile denetim hizmetleri yurt dışı altında Amerika'da ve Avrupa'da oturmuş bir sistem olarak ülkemizde firmamız sayesinde şirketlere yapılan hizmetler sunmaktayız. Bu hizmetler içerisinde şirketlerin parasal kaynakları, demirbaşları ve şirketlerin bütün değerleri üzerinden çalışanların, yöneticilerin ve firmaya müşteri veya satıcıların veya firmadan menfaat sağlayan çevrelerin firmaya yapmış oldukları artı veya eksi değerlerin denetimidir. Profesyonel kadromuzda bulunan alanında uzman hile denetçileri vasıtasıyla şirketlerde araştırmacı muhasebeci mantığıyla araştırmalar yapıp denetimi raporlamaktadır. Bu yaptığımız tüm raporlamalarda firmalar 1'e 10, 1'e 50 kazanmaktadır. Yapılan hasarlar yapılmadan önce neler tedbir alınır hile denetçileri vasıtasıyla öğrenebiliriz. Şirketlerimiz önce bu konuda hile eğitimleri almalı. Bu eğitimleri şirket yöneticileri ve şirket çalışanları şeklinde örgütlenmektedir. Eğitimden sonra şirketimizin yapısı check-up yapılmalı. Check-up'tan sonra eğer istenirse detaylı hile denetimi veya departman hile denetimleri çok önemlidir. Hile denetimi denince akla sadece parasal değerler gelmemelidir. İnsan kaynaklarında, üretimde, satışta, muhasebede, finansta, yani şirketin her aşamasında mutlaka hile yapılabilir. İnsan ve paranın bulunduğu her departmanda hile yapılma olasılığı yüksektir. Bundan dolayı önemli olan tedbiri almaktır. Hilenin yapıldıktan sonra tedbirin alınması sadece yapılan hasarın tespitinden ibarettir. Bizler hile denetçileri olarak firmaların check-up'ında firmaların herhangi bir şekilde olası hile veya yolsuzlukla karşılaştığında veya karşılaşabilir ihtimallerini en kısa sürede engellemenin çözümlerini sunmaktayız. Önemli olan, evet, şirkette güvenliği sağlayacağız ama kontrolü de elden bırakmayacağız. Şirket çalışanları önce eğitimden geçirilmeli, farkındalık eğitimleri ile şirketlerde sorumluluğu bu yöntemle verilmelidir. Şirket yöneticileri Şirketin faaliyet dönemlerinde 6 aylık veya yıllık olarak denetimlerden geçirilmelidir. Bu 1. Şirket çalışanlarına güven sağlar. 2. Yöneticilerine daha samimi şekilde işteki performanslarını artırır. 3. Şirketin karlılığını artı değer olarak yükseltir. 4. Kurumsal yapının gelişmesinde marka değerinin artmasını sağlar. Hile denetçileri normal denetimden farkları bir ekonomik olayın veya faturanın arkasındaki ruhu inceler. Paranın akışkanlığında olağan akışının takibini yapar. Günümüzde bu yapı denetimler şirket hasar gördükten sonra yapılmaktadır. Önemli olan şirkete hasar görmeden denetimlerin yapılmasıdır. Sizler şirketi satın alırken bir kuruma veya bir alana yatırım yapmadan önce mutlaka bir hile denetim ve araştırma raporları alınız. Çünkü bu raporlarda alacağınız kurumlarda belki sistemin içerisinde kanser hücreleri var. O sistemi siz satın aldığınızda sizde de bir önceki yapıda da mutlaka suistimal edilmektedir. İşte önemli olan siz sistemi tertemiz almanız, sistemi yürütmeniz, verimli olmanız ve yatırdığınız yatırımın karşılığını almanızdır. Şirketlerin nesilden nesile geçmesinde mutlaka ve mutlaka denetimlere ihtiyaç vardır. Hem hilenin, hem hilekarın, hem de hile olaylarının açığa çıkması, vuzuha kavuşması şirketin sıhhatli yürümesi için en büyük katkı hizmetlerini vermekteyiz. Nesilden nesile geçen dünya markası olan firmaların kullandığı World Audit System hizmetlerini firmamız aracılığıyla ülkemiz insanına ve şirketlerine sunmaktayız. Ve bizlere şirketimizin hizmetlerinin detayları, yaptığımız hizmetlerin raporlaması ve verimliliği hakkında daha detaylı bilgiyi aşağıdaki web sitemizde, telefon numaralarımızda ve dokümanlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.